Merhaba arkadaşlar, Sims dört oyunumuzda onuncu bölümümüzdeyiz. Şu anda e, envanterinde bulunan fazla eşyaları satıyorum. Yani buna gerek yok. Bir de e, yani Leonardo Canvas niye yapsın ki? E, teknoloji uzmanı, e, mühendisi pardon, gidip bilgisayarda programlarla uğraşabilir. Melisa yapabilir daha çok bu tür aktiviteyi. Bunu bitti. Diğerlerine satmaya gerek yok. Bir de Melisa'nın envanterine bakıyorum. Ee, yani fazla fotoğraf makinesi var. Bir tanesini dandik olanı satacağım. <laughs> Dandik yazıyor zaten. Başka da neymiş? Bunu bilmiyorum ama o da yeter. Sonra yine bakarım. Evet. Şimdi işimizi tamamladık, görevlerimizi. Ee, bu şekilde gidersek başarılı olacağız. İşimizi yani bir üst e, kademe terfi edebiliriz.
Ula Shaka.
Oyunculuk kariyerimizde de seçim yapıyoruz. Seçim yaptım ama gözükmüyor şu anda. Ha, şu anda oldu ama ne zaman başlayacağım bilgisi yok. <clears throat> Neyse, onlar çağırırlar diye düşünüyorum. Normalde ne zaman başlayacağı ile ilgili bilgi oluyordu orada ama şu anda yok. Neyse, biz bir e, makyaj tazeleyelim. Makyaj değiştirmeyeceğim. Tazelemeyi düşünüyorum. Şu ekranı da kapatalım. Ya bu e, Residence'da da sevmediğim şey bu duvarlar. Duvarlar orada kalıcı oluyor bazı yerleri. Evet. Şöyle makyajımızı tazeleyelim. Rujumuzu sürelim. Çok mu güzeliz? Saçımızı tarıyoruz. Kolumuzu geriye katladık ama sorun yok. Bu nasıl bir saç <laughs> tarayış? O da başka bir şey. Oh. Güzel kokuları sürüldük. <laughs>
Room.
Evet. Şimdi biraz e, şarkı sözü yazalım.
Ah.
Ha, şu anda şarkı sözü yazsak da kaydedemiyoruz. O yüzden biraz daha ilerlememiz gerekiyor. Evet, şarkı sözü hazır.
Speedo and soups a wet so blat.
Biraz daha şarkı söyleyerek bu, e, seviyeyi biraz daha yükseltebiliriz.
Surf nala rinsi warbla speedle gat. Gat nala shufsi triba sularin.
Daha sonra ses kaydedebiliriz. O şarkı haline getiriyor. Ses kay- kayıt verdiğimizde albüm yapıyoruz yani.
Speedo and soups a blat blarfin.
Ha, şu an açıldı. Ha, mesela albüm dolduralım şu an bir tane.
Way but we oh da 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 we but away but way away ba ba da ba be da da ba do. Oh.
Evet. Şimdi nereye gitti? Ay. Ha, yemek bozulmuş, evet. Koku yapmasın, hemen atalım. Evet, şimdi albümü satışa sunuyoruz. Yani telifte bulunuyoruz. Artık oradan bize para gelecek. Bence biraz spor yapalım.
Super blark, super blark.
Bu fit duruşumuzu spora borçluyuz tabii. Manzara eşliğinde. Ha, bu evin en sevdiğim özelliği manzarası ve tabii büyük de oluşu. <clears throat> Ama müstakil evde de yaşamak istiyorum. Belki ileride biraz daha para biriktirip müstakil bir ev, villa alabiliriz. Havuzlu. Veya biz yaparız. Evet. Kedimize ilgi istiyor ama şu anda spor yapıyorum.
Goofy Gurang. Kitsune.
Seni de seveceğim ben.
Ah. Sibawum Florib.
Kedimizin adı neydi?
West Brainum.
Hatırlamıyorum şu anda.
Frody Maruthe.
Şu anda sadece konuşuyoruz kediyle.
Zulfin. Vush.
Evet, biz de program işiyle uğraşıyor Leonardo.
Huh? Bubrona?
Evet, sporumuza devam ediyoruz.
Spor sayesinde e, vücudumuz daha fit, daha güzel oluyor. <clears throat> Ve tabii ki oyunculuk kariyerimiz için de bu önemli. Fiziksel dış görünüşümüz.
Quexinos Rolshpa. Ha!
Evet, şu anda da boks yapacak.
Ya zip.
Biraz da kol kasları.
Woo. <laughs>
<laughs> Ne kadar siniri, stresi varsa da bu şekilde de atıyor. Evet, şu anda eşimiz bizi çağırıyor Leonardo. Bakalım ne diyecek. Evet, çamaşırlar da yok. Ee, temizlikçi o işi halletmiş. Şükür zaten çok bir işi yok. Onu da halletsin yani. Ev genel anlamda temiz çünkü robot süpürge var, temizliyor. E, yemek şeylerini biz kaldırıyoruz zaten. Evet, şimdi özgüvenli bir vlog çeksin.
Uh-huh. <laughs>
Şöyle kendine güvenen bir şekilde.
Corbif. Dabiwu.
Plon. Trangela. Go go.
Axawa. Skiba Glosh.
E, bu videoları yükledikçe de bu videolardan izlendikçe para gelecek bize.
Uh, Waboose.
Tabii şöhreti de artacak. Ünlülük seviyesi, yani fenomenliği artıyor.
M. Lipon. Pasta.
Nagalna. Nebahana.
Evet, burada Leonardo işine yine devam ediyor.
Way.
Kariyerinde yükselecek.
Lanai Veruda.
O normal işine devam etsin.
Fin.
Zaten Melissa ünlü bir oyuncu.
Larib Essenoi. Brainum Dubma.
Daha da ününü artırsın.
Blode Rabla.
Biraz da resim yapabilir. Resim hobisi de vardı daha önce.
Uh-huh. Markle Fino.
Hatta parası bu kadar yokken, yani oyunculuk kariyerinden önce de daha çok para için resim yapıp satıyordu.
Wana Desapa.
Şimdi artık hobi olarak da yapabilir. Zaten resim yapmayı seviyor. Şöyle şuraya yerleştirelim.
Rodi Marufe.
Hmm.
Blinzel Phoebe.
O videoya devam ediyor.
Napana Diola.
Daha var videosunun bitmesine.
Larib Essenoi. Brainum Dubma.
Bratza. Zom.
Bu saç stili çok yakıştı ya.
Yummy. Nova. Froom.
Çok beğendim. Evet, kodlamayı sevsin.
Zibibum Tiri.
Programcılığı, kodlamayı seviyor.
Chova.
Yibsy.
Reba. Corbett.
Maybe Gobi. Baya Chupa.
Biraz kediyle ilgilensin.
Geshla. Levitate Gaunim.
Besleyebiliriz.
Grinoy Bars Palka Pinar.
Bruhana Delopa Delipubar.
Sonra onunla, e, biraz oynayabiliriz.
Florib Essenoi. Brainem Dubma.
Veya sarılabiliriz.
Desmikos Karenzi.
Oynayalım.
Barleen. Shaima.
Evet, vlog videomuz bitti.
Skiva Supa. Libonkusha. Vifala Ferdoy.
Daha sonra da bunları yükleyeceğiz.
Rush. Bruna. Brom.
Evet, korsan günü geldi.
Kubu.
Evet, devam edelim. Burada kedimize yem doldurduk. Tabii yem kabını daha da doldurabiliriz. <clears throat> Ama şu an kedi o kadar aç değil. E, ilgiye ve eğlenceye ihtiyacı var. Biz yine de dolduralım kabını. üç saatte bir de olsun. Burada Leonardo da devam ediyor.
Umbra.
Aslında ona, e, daha güzel böyle bilgisayar sistemi kurabilirim. O laptopta da, e, Melisa ilgilenebilir. Daha iyi olur. Biraz sevelim kedimizi. Sarılalım ona. Yem kabını dolduralım da. Evet. Şimdi biraz gider ona. Bir de otomatiğe ayarladık. Aa, bu çerçeveleri, e, yapmamışız. Fotoğrafların çerçevesini. Bunu yapalım. Bir tane de burada var.
Soy. <laughs>
<clears throat> Evet. <clears throat> Hmm, kedimiz çok tatlı. Evet. Bu hala devam ediyor. Hmm, bir saat içinde de işe başlayacak. Karnı aç değil. Bir ihtiyacı da yok. Güzel. Zaten işin performansı için görevleri de yerine getirdi. <clears throat> Evet, şimdi bir şeyler hazırlayalım. Yani öğlen yemeği olur. Burada da puanlar biriktikçe e, eşyalar veya işte şeyler kazanıyoruz. Yok ya, erken bitirmeyelim ama burayı kapatamıyoruz herhalde. Hmm. Yemek yapalım. Ne yapsak? Tırtıl <laughs> yaptı. Ne yemek yapsak? Ne yemek yapsak? Bakıyorum. Ne yapalım? Hmm, bunu yapalım. Burada kavanozda reçeller falan var. Hadi yemek yapmaya gidelim.
Chankina.
Evet, yemek yaparken şovumuzu da yapıyoruz tabii ki.
Grasha.
Aa, tezgah çok kirlendi. Battı şu anda.
Oh, oh, Ravuda.
Neyse, temizleriz.
Oh. Whew.
Çünkü temizlikçinin gelmesine daha çok var.
Ah. Yeah.
Evet.
Aha.
Bıçak şovumuzdan sonra.
Ha ha ha.
Bu da burada su içmiş, öylece oturuyor.
Yep.
<laughs> Bari kahve iç. Hadi. Hı. Müthiş.
Ribbo.
Yemek konusunda ustalaşınca tabii böyle şovlar yapıyor. Bu yine açıldı. <clears throat> Evet, şöyle hamurda da ustayız tabii ki. O parmağımızla çeviriyoruz. Ustalığımızı kimse sorgulamasın lütfen. Aferin Melisa'ya.
Woohoo!
Evet, şimdi yemeğimiz hazırlanıyor. Hmm, mis gibi koktu yemek. Çok güzel. Aa, tam da Leonardo da işe gitti. Neyse, yetiştiremedik. Biz bir tabak alalım.
Maalesef Leonardo gitti işe.
Ooh, Swaby.
O yiyemeyecek, gelince yer. Kaldırırız onu. Leonardo da sıkı çalışsın işindeki terfi alsın. Hmm, telif raporları geliyor. Bakın çektiğimiz videolardan e, izlendikçe paralar geliyor arkadaşlar. Hmm. Güzelce yemeğimizi yiyoruz şu anda. O kadar spor yaptık, dolandık. Acıktık yani. Mesela şu videoları yükleyebiliriz. Şöhretimiz artar. Ee, yani yine bir gelir elde ederiz. Evet, şimdi videoları attık. Yemeği de dolaba kaldırdık mı işimiz bitiyor. Yani gerçi tezgah pis ama hizmetçi artık ne zaman gelir? Belli değil. Aa, bardak kalmış. Daha sonra da kahve içsin. Şöyle güzel bir kahve hak ettik. Evet. Şöyle güzel bir kahve içelim.
Dodavep.
Büyük ihtimal tezgahtan dolayı çok kirli çevre diyor şu anda. Hmm.
Noom.
Hmm, güzel kahve. Çok beğendi. Çok enerjik de hissediyor kendisini.
Dodavep.
Güzel. Bunu temizle. Hadi burayı da temizle. Enerjikken temizle. Tertemiz oldu. Dolapta da e, bozuk yemek varmış. Onu da temizleyelim.
Ee, atmadı. Yıkamadı. Yine yıkamadı. Neyse biz yıkayalım bari. Hmm. Sermaye teklifi geldi Leonardo'ya. Tabii ki kabul etmeyi düşünüyorum çünkü şöhret ve para kazanacakmış. Evet. Şöhret kazandı. Demek ki bu meslekte de şöhret kazanabiliyormuş. Hmm. Yani ben ileride bu evi değiştirmeyi düşünüyorum ya. Bana ya tamam büyük ama kullanışsız geliyor sanki. Biraz oyunculuk provası yapalım. Aslında manzarası falan çok güzel. Şehir manzarası falan ama sanki müstakil ev daha mı güzel olur ya da sıkıcı mı olur? Kararsız. Bakalım. Evet, dişlerimizi fırçaladık. Oyunculuk provası yapalım.
Oscanau.
Biraz daha bu konuda kendimizi geliştirelim.
Chorabzenis Runch. Brifna.
Zaten profesyonel olmaya az kaldı.
Yaba Horn. Pinosa.
Yani seviyemizin.
Wa Nush. Sarpava.
Yon Exenoi. Wabahabi. Nibunush. Tafib.
Eşimiz Leonardo hala işte çalışıyor.
Walake. Wabahabi. Oh, what? Ah, Wusa Need.
Gelmedi.
Follow. Naya Vuya. Darboing. Sarpava. Yon. Uh, Aramboya. Darboing. Pinosa. Wa. Wabahabi. Oh, what?
Bu oyunculuk e, şeyinin olmasına da seviyesinde olmasına da daha çok var gibi duruyor.
Ah! Wusa Need. Follow. Walake.
Yavaş ilerliyor ya.
Dem Oscar now. Aramboya. Darboing. Aber. Tafib. Ubnob. Uh, uh, Grifna. Yaba. Sarpava. Yon.
Ugh. Wusanib. Falaru Dagodi.
Evet. Bir resim yapabiliriz.
Wabahabi. Oh, what? Ah. Irga Hishanoi.
Klasik tablo yapalım.
Nayavuya. Darboing Floima.
Alubar.
Kedi de ilgi istiyor.
Exenoi. Obo. Alubar. Wabahabi. Oh, what?
Daha çok var ya.
Oscar now. Cho. Grifna. Yaba. Sarpava. Young. Uh, Hacken.
İptal ettim.
Wabish Lim. Exenoi. Oh, me.
Hiç uğraşamayacağım.
Yeah.
Tifta May. Do Tariq. Mm-hmm. Ah.
Şu anda kendisi inceliyor. Çeki düzen veriyor.
Mm-hmm. Ah. Hmm.
Mm-hmm.
Evet, resim yapmaya gidebiliriz artık. Biraz da resim yapalım.
Ah. Shishere Yefka. Oh, Perfa Fazoo.
Resim konusunda da iyiyiz. Yani seviyemiz ileride biraz.
<laughs>
Daha önce para için yaptığımız için yani resim yapıp satıyordu. Gelir, el, gelir elde etmek için de. Çünkü bir mesleği yoktu. Kız arkadaşıyla bir müstakil bir evde oturuyorlardı daha önce.
Ardu.
Sonra o e, Angela vardı ya, düğünde işte yakın arkadaşımız diye bahsettiğimiz, o onunla birlikte yaşıyorlardı.
Rubble? Nira. The Torb.
Sonra o Tom'la tanıştı, nişanlandı.
Huh.
Ee, yani düğünlere yakın olduğu için ben de tabii ki Leonardo ile tanışmıştım. Biz evimizi kurduk.
Schleesem.
Biz de burada residence'da ev kiralamıştık. Burayı, buranın düzenini oluşturduk. Evlenmedik, ev, evlenmeden burada kalmaya başladık. Yani nişanlandık, burada kalmaya başladık.
Oh. Stifa Mubis, huh?
Çünkü onlar da orada e, düğün hazırlıkları yapıyorlardı.
<laughs>
E, Tom da Angela'ya taşınmıştı.
Slipnush. Ha ha ha. Kumiao.
Henüz onların düğünü gerçekleşmedi ama bakalım hayırlısı olsun.
Ha.
Tabii ben de onun e, düğününde bir onur simi olurum.
Ha.
Evet, eşimiz geldi. Hmm, ressamlıkta artık uslu oldu.
Anzapa. Nulitz.
Hmm, çok yorulmuş eşimiz.
Ah.
Shuna Batoy.
Bu neymiş?
Babool. Huh.
Huh.
Değişik bir şey.
Duh.
Ee, yan işte çalışmaya başlayalım bence. Hem görevimizi de yapmış oluruz. Evet, çok iş kolyesi. Karnımız acıktı tabii. Bize bir iş teklifi geldi. Onu yapacağız.
Bu da süpürgenin peşinden gidiyor ki çöpünü dökmeye <laughs> çalışıyor. Ancak durunca yapar artık. Burayı da kapatalım. Tamam. Dışarıda değişik bir hava var sanki. Çok sıcak. Oo, bayağı. Bayağı sıcak bir hava var. E, Melisa da film izlesin bence.
Ashkua.
Süpürgeyle de sonra ilgilenirim ya.
Oh,
Evet.
Rushu Arma.
Arkadaşım beni niye davet ediyorsun ya? Ben evli bir erkeğim artık.
Yishla.
Kendi gidiyorsan git.
Oh.
Ooh.
Cep telefonu uygulamaları yapabilirmiş artık. Seviyesi ilerlediği için. Şimdi ben de burada kıyafetimi değiştireyim bence. Spor kıyafetiyle kaldım çünkü burada. Ay sen de bir an önce işini bitir ki birlikte bir şeyler yapalım. Oturalım, yemek yiyelim. Vakit geçirelim ya. Gel de resim sat. Biraz oradan gelir elde ederiz. Güzel oldu. Hem şöhret de kazanıyor.
My
Hmm, biraz da şarkıyla alakalı devam edelim. Şarkı seviyesi yükselsin.
La mitsi fwitsi speedo and soups a wet so blat.
Bir şeyler içsem mi acaba?
Jerfna la rimsi warbla speedle gat.
Ne yapsam?
Gat na la shusi driba sularen.
Birine içecek yap diyor.
Zilla mitsi fwitsi speedo and soups a blat blarfin.
Yumuşak içim olsun. Evet, Leonardo'nun az kalmış zaten.
Oh. Ah, Kazune.
Uh-huh.
Melisa hala şarkı söylüyor. Hmm, level üçte. İyi seviyesi. Dolapta neler var bakalım. Hmm. Bunu yiyelim. Bence bunu yiyelim.
Yani Leonardo giderken yememişti, yiyememişti.
Hoopla.
Şimdi yesin. Evet, sonunda işim bitti. Evet. Görevimizi de yaptık. Yakında terfi alırız herhalde. Proje yöneticisiydi. Evet, güzel oldu. Şu korsan gününe uygun şeyler konuşsunlar bari.
Fwingle zibs, fwingle zibs, fwingle.
Uh, oh.
Oh, so so.
Evet. Başka ne konuşabilirler bugüne uygun? Ama arkadaş bölümünden de konuşabiliriz aslında. Ya da flört. Hmm.
Walks a slang.
Oh. <laughs> Oh,
<laughs>
Evet, çok güzel göründüğünü söyledi.
Galam.
Zaten kızımız çok güzel.
Oh.
Oh, <laughs> Vadish.
Oh.
<laughs>
Memphi and Zerpa, Lahoin, Spabim. Omuf, Sikafoof, Wanafajlika.
Güzel günlerinden bahsetsinler, konuşsunlar. Biraz da romantiklik olabilir.
Fweb. Wanawatsu.
Evet, kızımızı çok mutlu ediyor. İzlediğiniz için teşekkür ederim
Hamzai
Umfa.
arkadaşlar.
Zifka. Dimpish.
Hoşça kalın. Bölümümüzün sonuna geldik.
Lampima, Ukinik, Safoyam.
Oh.
Zilnoi, Schmezel Klimf, Lissarak.